Bugün mabede gittiğimde bir adam beni rahatsız etti. Bana zorla sarıldı. Ben de onu ittim. Ona tokat attım. Ama bana karısı olduğumu söyledi. Bana neden Asta dediğini merak ediyorum.
Bana yaptıklarının bedelini ona ağır ödeteceğim. Ona çok acı çektireceğim.
Asta dinle beni. Sen benim karımsın. Neden anlamak istemiyorsun?
Bırak elimi.
Tatlı Bela, Cuma akşamı Kanal 7'de.